Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Mihrancan Koç. Bugün sizlerle eski videolarımızdan Clash Royale oynayalım dedim. Arkadaşlar bir challenge'ımız var. Bu challenge'ımızda destemdeki en ağır kartları desteme koyacağım ve onlarla oynayacağım. Bunu tabii ki de normalde yapmayı düşünmüyorum. Bakacağım. Hemen bir hazırlayalım. Bir dakika. İksir, iksir, iksir. Ha. Hadi bakalım. İlk önce 3 silahşör. Şöyle baskı bir desteği koyayım da. Koyalım şöyle. Ulan bana lan çok fazla. Çok fazla, çok fazla. Hemen koyalım. Yani bayağı zor olacak, böyle kaybedeceğiz. Ama neyse. Oynayalım gitsin. Bir kule denk gelirse çok iyi olur çünkü şu an kulesiz hiçbir şey yapamam. Bir kule lazım mecbur yani. Roket. Şu 5 seviyelerden istediğimi seçebilirim ama şu an felaketi de seçmek istiyorum. Ama şu an prens de olabilir. Yok ama yok. Goblin kulübesi, evet mecbur Goblin kulübesi yapacağım. Arkadaşlar ne var la? Savaş mı var? Ne arkadaşlar şey varmış. Duello varmış. Hemen girelim, zaten kupam bayağı bir düştü. Yapacak bir şey biraz daha inecek. Ne yapalım? Uf, umarım iyi bir oyuncu değildir. Yani ben kanalı ilk başlattığım zamanlarda Clash Royale bayağı keşke kasırgam olsaydı. Şu an çok iyi olurdu. Neyse en azından bunu durdurduk. Allah'a şükür. Yani 3 silahşör var. Yani hemen kullanırsam iyi olur benim için de. Tamam. 2'ye bölmesi iyi oldu. 8 seviye. Keşke biraz basabilseydim ya. Oo salak birisini aldı, diğerlerini bıraktı lan. Neyse bu benim işime gelir. Çok iyi, çok iyi, çok iyi diyor şu an. Oo çok güzel aldık şu an. Kulem koysam yoksa biraz defans yapsam. Şu an biraz defans yapmam gerekebilir. Ve şu an defans yapabileceğim ya da çok büyük bir kartları alabileceğim roketli yıldırım var sadece. O da yani beni çok idare etmez. İdare edebildiğim kadar. Onu da nasıl yapabilirim bilmiyorum.
Hadi bakalım, öldük burası gitti. Oo, adamda evrimli kart var. Evet, bu bayağı bir sıkıntı oldu bayağı. Hemen. Biliyorum çok ağır, çok ağır. Yapabilecek bir şey yok, onu yani mecbur bekleyeceğim, o vursun. Yani yapabileceğim herhangi bir şeyim yok. Ama olsun, yan kuleyi aldık yanlış değilsem. Evet, aldık. Ya ama bu oldu mu şimdi? Ama bu cidden oldu mu yani? O tamam, 2 iksir geldi, en azından çok küçük rahatlayacağız. Çok küçük de olsa rahatlayacağız. Çok ağır. Öküz destesi yapıyoruz. O oradaki bomba bayağı iyi oldu. Bizim için bayağı güzel oldu. Nereye atayım iksir sonra? Bir kule almam lazım şu an acil hemen. Yoksa yani bittim şu an. O da beni bitirdi. Tamam. Çok zor ya. Bayağı zormuş yani. Tahmin etmiyordum bu kadar zor olacağını. Evet, ikinci kuleye vurmadık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu an ikinci kule falan. Çok iyiyiz. Süper gidiyoruz. Ah, şu an alsak. Ama adamda oklar vardı yanlış değilsem. Yani arkadaşlar kısaca kaybettik. Yapacak bir şey yok yani, ne yapalım. Sağlık olsun. Kupamız gitti ama video daha önemli. Oo, bittik lan. Hop, çok iyi. Ayırdık ortadan ikiye. Bayağıdır video gelmiyor. Çünkü telefonum bozuldu. Evet. Hadi lan, alabilir miyiz diyecektim de adam aldı. Şöyle atalım. Daha çok zor. Nasıl yapacağız ki? Bayağı zor. Şimdi de ne yapalım? Gidip en küçük desteli şeyleri alalım. En küçük alalım. En küçük. En küçük alacağız. O zaman başlayalım şuradan. Umarım 3'e kadar gelebiliriz. Çünkü bu arada hepsinden bir tane alacağım. Onu da söyleyeyim, belirteyim. Aa, niye olmadı ya? Kullanacaktım.
Ha, deste de varmış zaten. Okey. Tamam, ben de diyorum niye olmuyor. Şöyle buradan ben goblinleri almayı düşünüyorum. Aldık zaten. Daha mantıklı olacak gibi geldi bana. Üçlere geldik. Üçlerde şey dursun. Şövalye dursun. Dörtte ne alsak diye düşünüyorum. Bayağı bir dördümüz var. Domuz binicisi alsak bence bize çok iyi olur. Beşlere geldik. Beşlere. Burada dev almam lazım. Ha, varmış zaten. Bakayım. Bir deste nasıl görmem lazım. Tamam. Tamam, bakacağız, hepsini değiştireceğiz. 5'i de geçtik o zaman, 6'ya geldik. 6'da da ne alabilirim ki? 6'da bence yani en mantıklısı çok ağır olacak ama roket bence son anlarda işimize çok yarayabilir. Ve 7'lere geldik. 7'lerden de pek kalmayı yani düşünmüyorum o yüzden. Daha alamadım. Alamadım. Muhafızları almayı düşünüyorum. Daha mantıklı olur. Şöyle arkadaşlar atalım maçımızı. Bir evrimimiz var. Bayağı iyi. Normalde kupam bayağı yüksekti de şu an video için bayağı gitti. <clears throat> Umarım sesim rahat geliyordur. Umarım. Hadi bakalım, en azından şimdi daha güzel oynayabileceğiz. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım. O zırhıyla bir başlayalım arkadaşlar. Havaya vuran kart yok mecbur ama engellemem lazım. Yani yapacağım bir şeyler. O yüzden şövalye atıp ya da bir dev... Oo. Tamam, sıkıntı olacak demek ki bizim için. O yüzden attım. Okçuları atalım. Bizimkilere bir yardım olsun. Aslında videoyu daha erken atacaktım ama yani şu an video çekiyorum ama video çektikten 2-3 gün sonra da atabilirim. Belki şu an 2-3 gün sonra izliyorsunuzdur çünkü atacağımı sanmıyorum, atmayacağım yani. Atmayacağım. Şurada bu domuz bir patlar. Kulesi yok gibi şu ana kadar. Yani pek bir kule göremedim. Olsaydı da atardı zaten. Atmadığına göre demek ki kulesi yok, rahatız. Tamam, çok iyi bir hasar verdik. Adamın seviyesi bu arada az. Bu da bizim işimize geliyor tabii.
Bu arada en sevdiğim Clash Royale oyuncusu Semih'tir. Semih Kaya'dır yani. Seok. Bayağı severim. Selamlar, ben Semih. Çok severim ya. Bayağı her gün izlerim videosunu. Bu kanalda gelmeye Clash Royale videoları devam edecek. Çünkü ben bu kanala bu kanala başladığım zaman Clash Royale videoları hiç çekmedim de. Tabii yani ilk başka videolar çektim ama Clash Royale'de bayağı bir çektim. O yüzden onun yeri de bende ayrıdır. Ben zaten son aralarda bayağı bir oynamaya başladım. O yüzden dedim ki madem oynuyorum, hadi bir çekeyim dedim. Bu arada hazır konuşurken bayağı bir atak yaptık bu arada. Rakip şu an hiçbir şey yapamıyor. Evet, aldık. Bayağı güzel oynadık. Şöyle atalım biraz da. Belki üçleyebiliriz. Şu an ihtimal var çünkü. O evrimli şövalye bizim evin işimize çok geldi. Evet, aldık. Üçledik. Çok iyi. Bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar videoyu şimdi kapatacağım ama kapatmadan önce arkadaşlar şöyle bir kanalımız var gördüğünüz üzere. Şöyle bir kanal. Fatih Kralı, ben lider yardımcısıyım burada. Metehan lider, o benim okul arkadaşımdır kendisi. Sınıf arkadaşım. Arkadaşlar klana gelin. Yani çünkü şu an klanda kimse olmadığı için oynayan kimseler varsa gelin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tabii ki de daha bayağı gelecek yani. Çünkü sonralarda bayağı bir çekmeye başladım. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. İyi izlemeler.